Türk bayrağı, Türk bayrağı, yiğitlerin ocağında uyandın, şehitlerin kanlarıyla boyandın. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Işık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sönmez sönmez ateşin, dünyada yoktur eşin. Gök senin, toprak senin, batmayacak güneşin.
Hoş geldiniz, cümleten hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Atatürk, karanlık günlerimin en büyük kahramanı, emanet ettin bana, kurtardığın vatanı. Yolunda yürüyorum, bağlıyım devrimlere, artık Türk'üm diyorum, göğsümü gere gere. Atatürk'üm, önderim, nabzımdan atıyorsun, bütün Türk milletinin kalbinde yatıyorsun.